Herkese selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sıralıda Nana oynayacağız. Gus ve Benedetta ile 3 girdik. Benedetta takıma alım yerinden geldi. Şansa bakın ki benim kanala daha bugün denk gelmiş. Hatta oyuna girmeden önce şaka yaptı. Kanala atacaksan durayım falan diye. Ben de gel eğer iyi bir hero alırsam, istediğim bir hero'yu alırsam daha doğrusu atarım dedim. Nana oynayacağım, atayım dedim, kanalda bulunsun. Bakalım bakalım neler yapacağız. Karşı takımda da Gatot, Gord, Lancelot falan var.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Sıkıntılı bir maç olabilir. Biraz safe oynamaya çalışacağım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hadi bakalım.
Minyonlar doldu.
Gus'un mavisine yardım edin. Benimle dalga geçiyor şu anda. <laughs> Nana güçlü ama ben çok tercih etmiyorum genelde. Daha farklı hero'larla oynamayı seviyorum. Nana çok basit. Bu Gord da bizi zorlar biliyor musunuz bu arada? Bu kadar zorlarsan ama yerler seni Gord.
İlk kan.
Güzel, ilk kanı aldı Benedetta. Gelirse onu da alırız bu arada. Zorlasak mı ki ya? Bilemedim şu an. Bir Gord'un yaptığı hata şu anda kargaşaya sebep oluyor. Kaç kaç kaç. İşte mid oynarken çok fazla zorlamamanız gerekiyor. Böyle durumlarda hem ormancınızı sıkıntıya düşürürsünüz hem kendinizi.
Düşman katledildi.
Tamam, güçlü bir heron var ama birazcık haritaya bakarak oynaman gerek. Bak hala o fight devam ediyor. Benedetta çıkabilecek mi oradan?
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkamadı. Olsun, ormancıları çok oyalandı yani. Orman dönemedi. Bu da bir şeydi. Bizim Gus ölmezse iyidir yalnız. Hadi bakalım. O Gus kesti Lancelot'u. Güzel. Kovalamayacaksın abi. Kovalamayacaksın o kadar. Evet MS biraz fazla. Neden öyle oldu? Bak ya. Hemen çık buradan. İki kişiler çünkü. Hoppa. Çık oradan çık.
Evet, yabancı server'a attı bizi de. Hop, ay. Ay. Bak şu an kaldık böyle. <laughs> Ultim açılmamıştı ya. Şurayı hemen iteyim. Yoksa bunlar zorlayacaklar. O Gatot bayağı can çalacak böyle yeteneğiyle. Onu engellememiz lazım. Yukarıda da kaplumbağa fight var. Gelmeyin, gelmeyin. Bir şey yapamıyoruz. MS, aynen MS. Çok sıkıntı. Bak bak Gord'a bak. Bak bak neler yapıyor o Gord. Hemen itip çıkacağım. Pasifim yok, sıkıntı yaşamayalım. Hadi bakalım. Şimdi pasifim yokken dolaşmak istemiyorum. Lancelot direkt sekebilir. Minyondan seker, başkasının üstünden seker. Onu biliyorsunuz, sürekli yenileniyor skill'i. O yüzden şeyim yokken, pasifim yokken çok dolaşmak istemiyorum. Pin 200 diyor. O ne ya? O nasıl pinmiş ya? Bende 47-48 MS var. Yani 50 MS diyebiliriz. Oyuna yansıyışı daha fazla olabilir. Hop. Onu aldı, güzel. Şu an korkuyorum ya. Biraz korkak oynuyorum, farkındayım ama saçma sapan gidip ölmek de istemiyorum.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Dehşet MS var. MS yaza yaza MS'i çağırdı yani şu an. <laughs> Minotaur'da da var MS. Ne yapacağız? Zorlayacaklar bizi. Bak bak Gatot'a bak. Yani çok şey yapıyorlar. Kalabalık burası. Yani çıkamıyorum ki ileri. Şunu alayım bari. Bak geliyor. Oo, 226 ping. Haklı. Ne yapsın? Kurtarabildik mi? Çık çık çık. <laughs> Çok kalabalık geziyorlar. Bir şey yapamıyorum. Şuradan hemen hop. Kovalama. Kovalama, rahat bırak kusumu.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi bakalım.
Ne dersin?
Pasifim var, o yüzden rahat rahat hareket ediyorum şu anda ama yani yine de sağ solu belli olmaz. Direkt alabilirler pasifimi.
Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Korkuyorum o yüzden. Bakalım bakalım bakalım. Aldık burayı güzel. Gord uzaktan uzaktan vuruyor vallahi. Hadi hadi hadi. Kaplumbağa var. Oraya gelecek bak şimdi. Up. Abi birinden kaçıyorum, diğeri geliyor. Ben fight'e giremiyorum ki. Şuraya bak. Hadi. Mana da yok ki.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Gideceğim gidemiyorum da yalnız da bırakamıyorum. Şöyle şurayı alayım da çıkayım diyeceğim. Heh. Tavşan ol. Tavşan ol. Kuleyi açabilir miyiz? Açarız. Hadi Bruno. Tamam güzel. Mis gibi oldu şu an. Ama oraya gelemem. Dur ya bir tavşan yapayım. Kaçabilirse kaçsın.
Takılmaya ne dersin?
Her şey bir saniye sonra oluyor. <laughs> Evet birazcık öyle. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık bu oyunluk. Ay hayır, sur vermeyin lütfen.
Kuleniz yıkıldı.
Yetişemedik oraya. Yapacak bir şey yok. Bak Gord fena zorluyor yani. Daha yeni base'den geldim ya. Yavaş kardeşim. Ama bak oyun sonu gelir de ben kasarsam haşlarım size.
Kuleniz saldırı altında.
Yanımda Gus'um da var. Benedetta da var. Mis gibi oluruz valla.
Bağlantı kesiliyor.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Takımla birlikte gezeyim de.
Kuleniz saldırı altında.
Mino gitme, gel gel.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Mino, Mino. Bırak onu Mino. Aşağıda öldürdüler Hanabi'yi. Mino keseceğiz mi onu? Geldim tamam hadi keselim. Ultini de bastım. Ben de bastım. Mis gibi kestik tamam. Şunu da alalım alabilirsek. Hop. Git buradan. Git git git. Çıktım vallahi korktum ya. O tağımız var ya bizi harcar ha şu an. Of. Of. <laughs> Gelme, gelme. Davşan ederim seni.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle
Mino gitme. Mino. Gitme gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama dedim gitme diye. Gitme dedim. Bir esaret alalım. Çok can çalıyorlar. Thamuz var, Gatot var. Can çalıyor habire.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Şu an o midde bir şey yapamam. Görüşüm de yok.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Bruno itsin orayı. Ay, çok şey oldum. <laughs> Stres oldum bak.
Saldır! Tamam.
Tam saldıralım. Bak base atıyor ya. Niye? Çünkü adam rahat dolaşıyor. Gatot da geldi.
Edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Hepsi burada. Kovalıyorlar vallahi ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle kaçtı bak ultiden. Ultiden kaçtı. Hop güzel.
Buraya kadar.
Güzel hadi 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 hadi. Davşan ol. <laughs> Bugün farklı bir şeyle oynuyorum ama. Farklı bir kostümle girdim Nana'ya. Normalde tatilci kostümü var ya, summer kostümü, onunla oynuyorum. Bu sefer bununla oynayayım dedim. Star kostümü güzel.
Zorbalık yapmayı kes.
Hemen itelim. Çık çık burun açık.
Takımın bir kule yıktı.
Lord var alt geride. Altı itmek lazım. Bruno mu itecek? Bruno itsin ya. O itsin. Biz fight'e gidelim. Mino ile Benedetta'ya gidelim. Şöyle.
Elfler çok Leoninler kadar değil.
Gatot. Pıtı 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 pıtı. Hop. Çıktık. Tamam. Oy oy oy. Ölüyordu vallahi, ölüyordu. Yapma dedim sana. Thamuz. Tamam, hallettiler. <laughs> Ben asisti oynuyorum herhalde. Gord. Akıllı ol. Aklını alırım senin. MS olmasa diyor. Doğru söylüyorsun. Hop. Gatot geldin mi? Gel istiyorsan birazcık daha.
Lord da bizimki. Ay Benedetta çık oradan. 12. Zaten gelecek buraya yani. Bak bak nasıl kaçıyor ya. Hop kesti bizimki. Kesti bizimki onu. Güzel. <laughs> Back back back. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Kes. Tamam güzel. Bizim de esaret bitti. Daha rahat oynayabiliriz artık. Gel bakalım Thamuz. Thamuz'a işlemiyor vurduğumuz. Çekmişler tankları. Arkaya da almışlar Gord'u. Tabii kesemeyiz abi. Bu ne böyle? Biraz daha gelirsen öleceksin.
Seninle her şeyimi paylaşırım.
Öf.
Arkadaşlar böyle yapar.
Sinir şey ya. Bak Gatot geliyor. Güm. Ultiyi vurdum. Stunladım. Hadi. Azıcık daha. Kestiler Lord'u. Burayı itelim. Uy, kestiler Mino'muzu. Hop, ölmeyeceğim. Güzel. Pasifim vardı Allah'tan da. Şurayı iteceğim. Kaçacağım sonra. Gelmesinler. Bruno ölürse biteriz. Bruno ölmemeli. O yüzden biraz supportumsu oynuyorum. Gelme. Thamuz var orada.
Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Hadi. Benedetta. Ben çık diye geldim bak. Çıkmıyor mu? Keseceksin mi? Öldük. Oy, oy. Koş koş koş. Üf üf. Tamam. <laughs> Ya. Ay canım Mino. Teşekkür ederim canım. Ay nasıl kaçtım oradan. <laughs> Çok iyiydi. Korktum bir an ya. Bak bak base base yapıyor. Aslanım benim ya. Hadi bakalım. Eyvah Gus öldü. <laughs> Nereye uçtu öyle? <laughs> Kendi de gülüyor. Allah'ım.
Hadi. Hadi bitirelim. Uzarsa sıkıntı olur. Hüp. O ulti basınca ben de ulti basıyorum. Güzel oluyor. Ultimin içine atlıyor. Şşt, Thamuz. Bak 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 neler yapıyor ya. Hain evlat ya. Sakin ol azıcık. Alt tarafı bir maç kazanacağız canım. Büyütme. Hadi. Bak bir daha bir daha bir daha. Hadi hadi hadi. Kestik bunu. Kestik bunu. Güzel. 3'te 3 attı. Çok iyi. Sur yazıyor bak bizimki. <laughs> Tavşan ederim seni dedim. Evet, güzel bir maçtı. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Bir beğeni, bir yorum bırakırsanız da çok mutlu olurum. Artık Mystic Ligi'ne çıkıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan çok çok teşekkürler. Oyundan da takip edin, birlikte gireriz. Hoşça kalın.